Herkese selamlar. Fiat Egea anahtarının pili nasıl değiştirilir onu göstermeye çalışacağım. Tornavida ile gösterdiğim iki adet tırnak pil yuvasının olduğu yerin kapağına aittir. Kanala abone olmayı, soru ve isteklerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Gösterdiğim tırnakları ince tornavida yardımıyla kapaktan kurtarıyoruz. Tırnaklar kurtulduktan sonra kapak hafif açılacaktır. Anahtarın olduğu yerden tornavidayı kapak bölgesine yerleştirip kastırıyoruz. Böylelikle kapak gövdeden ayrılmış olacaktır. Pil yuvasının döndürmeli kapağı bulunuyor. Kalın tornavida ya da benim gibi kalın plastik bir malzeme ile kapağı saat yönünün tersine çevirerek kapağı çıkartıyoruz. Kapağı çıkarttıktan sonra pilimizi çıkartabiliriz. Tornavida ile alt kısımdan kastırarak çıkartabilirsiniz. Pili değiştirirken dikkat etmemiz gereken en önemli etken pil modelidir. Pil yuvasında da hangi model pil kullanıldığı yazmaktadır. Pilimizin modeli C R yirmi otuz iki'dir. Tekrardan geri toplarken yeni pilimizi yuvasına oturtturalım. Pil yuvası kapağında bulunan çentikleri deliklere oturtup saat yönüne doğru çevirip kilitleyelim. Son olarak kapağımızı takalım. İşlemimiz bu kadar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Soru ve isteklerinizi muhakkak yorumlarda belirtiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.